Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta ben biraz kutu kastım. Kutu kastım derken Brawl Pass'tan mega kutum vardı. Şurada gördüğünüz gibi üstte de kupam 6084, yani 6900 100 kupa kaldı mega kutuya. Küçük bir kutu açılımı gibi bir şey yapıyorum. Şimdi arkadaşlar, özür bir şey özür dilerim. Bir sıkıntı oldu, o yüzden videoyu atamadım. Hemen başlatıyorum videoyu. Ay, hemen açıyorum. Bunları belki adam çıkar diye vermeyeceğim. Şu güç puanlarını. Savaş kutusunu açtık. Çıkmadı. Şunu almayacağım. Arkadaşlar, bir taktik yapacağım. Ayarlardan arkadaşlar, ben bunu Berat Ali Yılmaz'a izlemiştim. Şuna tıklıyorum. Bunun dilini değiştiriyorum. Zaten konumum da değişik. Yapıyorum. Mega kutu. Hemen girsin. Hemen girsin. Bakalım bir şey çıkacak mı? Hemen deneyelim. Şuraları. Şu küçük kutuyu alıyorum. Arkadaşlar, mega kutuya daha gelmedim diyeceksiniz. Mega kutuyu şuradan aldığım 10 elmasla 30 elmas verip geçeceğim. 30 elmas verdim. Tıklıyorum. Dın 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 dın. Hadi bakalım. Dokun dokun desin. 1 2 3 4 ve 5. Tıkladım. Ve 5 yazdım. Senin gibi oyunum ben. Ya. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben bunu şuradaki 7000 kupayı olunca şuradaki mega kutuyu da açarım. Onun da video çekerim. Tamam. Bugünlük görüşürüz herkese. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, bu videoya 10 like gelsin. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz ve bay bay.